Sevgili seyirciler, sabah gündemi devam ediyor. Bugün haftanın son iş günündeyiz. Mübarek Cuma günündeyiz. Tekrardan hayırlı cumalar diliyoruz. Her hafta Cuma günü olduğu gibi bu haftada ilahiyatçı yazar Mevlüt Özcan hocamız stüdyo konumuz. Kendisiyle haftanın tartışmalı konularını değerlendirmeye gayret edeceğiz. Hocam hoş geldiniz. Hayırlı cumalar.
Hoş bulduk. Hayırlı cumalar.
Hocam e, gündem oldukça yoğun. Geçen haftadan e, biz aslında bu hafta konuşacak olduğumuz konuyu söylemiştik. Şehitlik konusunu e, konuşacağımızı söylemiştik. İki haftadır tartışılıyor. En son e, Afganistan'da ki e, hayatını kaybeden askerlerimizden sonra bu ortaya çıktı, bu tartışma. Hükümet bir düzenleme e, yapmaya çalışıyor e, ve tartışmalarda kamuoyunda siz de takdir ediyorsunuz. E, şehitlik nedir? İlk önce bundan bir başlayalım. Çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi e, Genel Başkanı Devlet Bahçeli mecliste de e, açıkça söylemişti. Şehitlik İslami bir kavramdır. Gayrimüslimlerin şehit olamayacağından bahsetti. Dolayısıyla bu da tartışma meydana getirdi. E, şehitlik nedir? Bunun e, ıstılahi manası, terim manası nedir? Sizden alalım buyurun.
Şehitlik, e, İslam'ın vücut bulması için canı feda etmektir. Allah-u Teala'nın sadece Müslümanlara lütfettiği bir mertebedir şehitlik. Dolayısıyla e, şehit olmak için bir insanın şehit sayılabilmesi için, şehit olabilmesi için iki önemli şart vardır. Bunlardan biri iman, ikincisi ihlastır. İman, İslam'a, İslam'ın emrettiği manada inanmaktır. İslam'a, İslam'ın emrettiği manada inanan insan çeşitli vesilelerle, daha doğrusu biraz önce de ifade ettiğimiz gibi İslam'ın vücut bulması için, hayata hakim kılması için canı feda etme manasına gelen bir terimdir. İslami bir kavramdır. Allahu Teala sadece Müslümanlara bu rütbeyi lütfetmiştir.
Yani Müslümanlara ait olan bir e, özelliktir.
Lütuftur, bir özelliktir. Müslümanların dışında her ne şekilde olursa olsun canını verse veya çeşitli mağduriyetlere maruz kalsa, o şekilde gitse, ben şehit olmak istiyorum dese, Müslüman olmadığı müddetçe bu kişinin şehit sayılması kesinlikle mümkün değildir.
Yani İslam, İslam'ın e, vücut bulması için dediniz ilk başta.
Evet.
E, İslam tarihine baktığımızda şehitliğin ve Türk tarihine de, Osmanlı tarihine, Selçuklu tarihine de baktığımızda şehitliğin aslında e, çok önemli bir yeri var. Yani İslam'ın yaygınlaşması e, adına.
Tabii.
E, elbette ki İslam devletleri de, İslami hassasiyetlere sahip olan devletler de bunu bir şekilde kullanmışlar, öyle değil mi? İslam tarihinde mesela.
Tabii İslam'ı kabul ettikten sonra Satuk Buğra döneminde Türkler İslam'ı kabul etti. İslam'ı kabul edişinden günümüze kadar Yapılan istatistiki çalışmalar neticesinde Türk milletinin yüz iki milyon şehit verdiği tespit edilmiştir. Bunların tamamı Allah'a iman eden, ihlas ve takva ile hareket eden, ben İslam'ın vücut bulması için canımı feda ediyorum diyen insanlardır. Ve bunlar da cennetlik olanlardır. Her şeyin bir bedeli olduğu gibi cennetin bedeli de Allah için canı feda etmektir.
Dolayısıyla e, İslam bir kavramdır diyorsunuz.
İslami bir kavramdır.
Peki günümüzdeki bu tartışmaların sebebi olarak neyi görüyorsunuz?
Hiçbir haleti, hiçbir şekilde bu günümüzde ifade edilen şehitlik ifadesi, kavramları kesinlikle İslam'la bağdaşır tarafı yoktur. Çünkü birçok şehitlikler ihdas edilmiştir. Kara şehidi, hava şehidi, demokrasi şehidi, cumhuriyet şehidi, şu şehidi, bu şehidi. Bütün bunların hiçbir harbiyesi yoktur. Neden yoktur? Çünkü işin esasında iman vardır. Eğer bir kişi e, savaş meydanlarında savaşırken bile e, vurulsa, ölse, eğer bu insanın imanı yoksa, bu insan İslam'ın vücut bulması için gayret içerisinde değilse, hedefinde bu yoksa, bu hedefi yoksa,
Yani o o hedefi yoksa, yani o içerisinde o inanç yoksa diyelim.
o inanç yoksa, ne şekilde ölürse, ne şekilde öldürülürse, ne şekilde canını feda ederse etsin, onun İslam'ın rütbesi olan, peygamberlikten sonra en büyük rütbe olan şehadetle, şehitlikle en ufak bir alakası yoktur.
Ama bunda da mesela ayrımcılık yapıyorsunuz deniliyor. Yani siz mesela diyelim ki askeriyede e, asker olarak e, hayatını kaybeden, askerde çeşitli sebeplerden dolayı hayatını kaybeden kişiler içerisinde gayrimüslimler de var. En son bir e, Yahudi e, asıllı e, bir Musevi vatandaşın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının e, hayatını kaybetmesi ve onun e, diğer e, askerler gibi e, işte, şehit hükmünde değerlendirilmesi kanuni olarak tabii ki e, tartışmaları işte gazetelerde e, tartışmalara yol açmıştı. Siz ayrımcılık yapıyorsunuz. Bu ayrımcılık mıdır yani onlara?
Kesinlikle bir defa e, Allahu Teala müminle kafiri ayırmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak seksen dokuz tane ayette ya eyyühellezine amenu diye hitap eder. Yani müminlere ayrı bir paye verilmiştir. Bunu şuradan da ele alabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim derken biz Allah'ın üç tane ismini zikrediyoruz. Bunlardan biri Rahman, biri Rahim, biri de Allah Celle Şanuhu. Şimdi Rahman, e, Cenab-ı Hak dünyada insanları ayırt etmeden nimetlerini lütfeder. Yani yemesini kesmez, içmesini kesmez, vücudunun fonksiyonlarını, organlarının çalışmasını e, iptal etmez. Onlara vereceğini verir. Her insana vereceğini verir. Ama ahirette Rabbimiz Teala müminlere Rahim ismiyle tecelli eder. Rahim ismiyle muamele eder. Yani burada ayırır.
E, ve nimetlerini, ahiret nimetlerini sadece müminlere vereceğini buradan öğreniyoruz. Hı hı. Dolayısıyla e, ülkemizde de bir takım kanuni e, veyahut da söylenti halinde gelen e, ifadelerle şehitlik sayılması da mümkün değildir. Tam baştan ifade ettik. Bir defa şehitliğin birinci şartı imandır. Eğer iman yoksa her ne şekilde ölürse ölsün, her ne şekilde öldürülürse öldürülsün, bu insanın şehitlikle uzaktan yakından alakası yoktur ve dolayısıyla demokrasi şehidi, cumhuriyet şehidi, işte at şehidi, beygir şehidi gibi bir takım ifadelerin e, şehitlikle Allah indinde hiçbir itibarı yoktur, değeri yoktur ve bu sadece insanların kendisini İslam'ın nimetlerinden istifade etme gayretinde olduğunu gösterir ya da o şekilde sokulması istenir. Son zamanlarda biliyorsunuz çeşitli vesilelerle özellikle çatışmalarda e, öldürülenler, dağda öldürülenler de şehit sayılacağı ile ilgili kanun düzenlemeler yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli laikliğe dayanır. Dolayısıyla laiklik dinle dünya hayatının birbirlerinin ayrılması şeklinde tarif edilir. Hepimizin de bildiği gibi. Dolayısıyla ben laikliğe iman ediyorum diyen bir kişinin de İslam'ın şehitlik kavramıyla, şehitlik rütbesiyle en ufak bir alakasının olmadığı çok açık bir şekilde beyan edilir.
Yani bu tartışmalar tabii biraz da e, şuradan kaynaklanıyor. Bizim biraz önce haberimizde de e, Akif Emre yazarın, e, Akif Emre'nin söylediği gibi e, aslında temelde bir e, uyuşmazlık var. Yani devletin laiklik anlayışı var. Ancak bu laik devlet aynı zamanda İslami bir kelimeyi kullanıyor. Dolayısıyla tartışmalar aslında buradan çıkıyor. Doğru mu hocam?
Aynen öyle.
Yani evet.
Aynen öyle. Şöyle e, diyelim ki son zamanlarda bir takım iddialarla askerler içeriye alındı. Soruşturulmak üzere, soruşturmaları yapılacak. Bunların biz hali hayatlarında, yani görevdeyken veya görevin dışındayken vermiş oldukları beyanatlar, takınmış oldukları tavırlar, İslam'ın özelliklerine karşı açmış olduğu çığırlar hepimizce malumdur.
Evet.
Şimdi bu insanlar savaşa girecek. Savaşa girdiği zaman İslam'da çatışma halinde olan bu insanlara biz ya da Allah şehit der mi? Biz şehit olarak onlara muamele yapabilir miyiz? Asla ve kat'a yapamayız. Çünkü e, İslam'ın güzelliklerine, özelliklerine, e, İslam'ın kutsiyetlerine mücadele veren, savaş açan, onların hayata girmesi için önüne engeller koyan kişilerin de e, savaş meydanlarında ölmesinin hiçbir e, özelliği yoktur.
Allah indinde, Allah indinde bir geçerliliği yoktur.
Allah indinde hiçbir özelliği yoktur ve dolayısıyla bir insanın şehit sayılabilmesi için ya da kendisini şehit e, kabul edebilmesi için, şehit olma arzusunu taşıyabilmesi için bu insanın önce iman etmiş olması lazım. İslam'ın kutsiyetleriyle çatışır halde olmaması lazım. Onların hayatı tatbiki için Müslümanların İslam'ı yaşama noktasında onların İslam'ı yaşamalarının önüne engeller çıkarmaması icap eder. Çıkarıyorsa bizim şehitlik rütbemizle, şehitlik kavramımızla, kavramımızla onun hiçbir alakası yoktur. Uzaktan yakından alakası yoktur.